Selam arkadaşlar. Şimdi resim kısmımızın şurada Card Pictures yapmıştık create'ini. Şimdi delete'ini yapıyoruz arkadaşlar. Açtım delete sayfasını. Şimdi burada iki kolonlu bir tablo var. Birinci başlık, birinci değer, ikinci başlık, ikinci değer. Şuradan şöyle kopyalıyorum arkadaşlar. Yapıştırdım. Üçüncü başlığım data olarak da arkadaşlar bir image atıyorum. Şimdi bu değer yine modelden gelecek arkadaşlar. Şimdi bir kök klasörümüz var. Slash bir uploads'umuz var. Slash artı Car Pictures'tan, yani model, yukarıda Car Pictures'a ne demişiz? Şurada model demişiz. Artı model nokta picture path. Bu resmin yolu. Picture path dedik ve kapattık bunu. Evet. Burada bir resim arkadaşlar. Bu yolu arkadaşlar, şöyle bir gereksinim var. Bir de çok devasa olmasın resim. 250 250 idealdir. Arkadaşlar, width genişlik, height yükseklik demek. 250 piksel, 250 piksel. Tamam. Şimdi ne oldu? Delete kısmında resim gözükecek. Bunu bir gösterelim. Şimdi delete'e basınca arkadaşlar tamam, resmi gösteriyor. Az önce hani dedi ki 3 kolonlu. Birinci kolon, ikinci kolon, bu da üçüncü kolon arkadaşlar. Üçüncü kolonu biz yaptık şimdi. Tamam, resim geldi buradan. Şimdi delete'e basınca delete yapacak. Bu işlemler nerede? Controller'da arkadaşlar. Tamam. Yani tasarımımız tamam. Şimdi controller'a geçtik.
Tekrar dönelim şuraya. Durduralım bunu. Şimdi controller'ımıza gelelim. Card Pictures Controller. Buradan arkadaşlar indim aşağıya. Create, delete arıyoruz arkadaşlar. Şimdi post delete işi yapan yeri bura. Şurası arkadaşlar get delete, yani o delete sayfasındaki açılışta gelen şeyler, datalar. Burası delete düğmesine basınca yapılacak işlem post. Şimdi post gönder, get getir arkadaşlar. Şimdi burada delete sayfasında evet pictures'ımızı burada tanıtmışız. Şimdi burada bir hemen var picture path yaptık arkadaşlar. Eşittir yine path nokta combine bir environment'ımız vardı. Orada bir web root path vardı. Hatırlarsınız bunu yapmıştık daha önce. Web root path şuradaki klasöre denk geliyordu. Şuna. Şimdi oradan bir yolumuzu çizelim hemen. Buradan bizim bir upload klasörümüz vardı altında. Hatırlarsınız. Web root upload. Sonra en sonda Card Pictures modelimizin picture path'i. Tamam, bu bizim total picture path'imiz. Yani neye eşit? Www root path slash upload slash işte resmin adı. Tamam. Şimdi tamam, yol hazır. Varlık hazır. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi bir if bloğu çektim. Exit kontrol nokta yaptım arkadaşlar. Çıkmadı. O zaman file'da mıydı tam hatırlayamıyorum. Evet, file'da. Şimdi diyoruz ki git bu kütüphaneden, file kütüphanesinden var mı yok mu diye bak. Neye bakacağız? Picture path. Yani şu yolda bir dosya var mı yok mu? Tamam. Eğer varsa içine girecek. IO input output arkadaşlar file kütüphanesini çağırdım. Buradan delete picture path. Tamam. Git bak buna, böyle bir dosya varsa sil. Yoksa yapmayacak arkadaşlar işi. Tamam. Arkasından arkadaşlar şimdi burası Burası da tamam. Şimdi bir çalıştıralım. Bir eksik kalmadı galiba. Bir çalıştıralım arkadaşlar. Böyle bir şey var. Mesela delete diyoruz. Arkadaşlar resim geliyor. Delete ettim. Şimdi burada bakacağız arkadaşlar. Upload klasöründen silinmiş mi? Silinmiş. Bir de veri tabanından bakacağız. Kaydı silinmiş mi? Tamam, kayıt silinmiş. Şimdi şöyle yapalım. Create diyelim. Bu arabaya bir resim ekleyelim. Bunu ekle. Tamam. Bir daha aynı arabaya resim ekleyelim. Şu arabaya. Ekle. Bir daha resim ekleyelim. Yine aynı arabaya seçelim. Bir araba olduğu için arkadaşlar. Ekle. Şimdi aynı resmi bir daha bir ekleyelim. Şimdi arkadaşlar burada ekliyor. Niye ekliyor aynı resmi? Çünkü resmin adı ikisi de bir olmasına rağmen, burası önemli arkadaşlar. Biz resme bir eklenti koyduk resim adına. Yıl yıl, dakika dakika, saniye saniye, milisaniye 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 diye bir eklenti koyduk. Bu değiştiği için o anda, tam bastığınız anda değiştiği için aynı resmi yükleyebiliyorsunuz tekrar. Yani bu olay onun için yapılıyor. Yani resim çakışmasını engellemek için. Ama bir sıkıntısı da var tabi. Eğer resimlerinizi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'de böyle düzenli götürmek istiyorsanız bu sıkıntı. O zaman o şeyin resmin yapısını hiç bozmayacaksınız. Adı neyse o gelecek. Yani bu sizin seçeneğinize de bağlı. Şimdi neyi seçtiyseniz ona bağlı yani. Burada silmeye başlayalım. İlk önce basalım. Şu resmi silelim. Bakın 3 resim kaldı. Bakalım. 3 resim. Hard diske bakalım. 3 resim arkadaşlar. Bir daha silelim.
Bunu da silelim. Sadece 2 ve 1 ile başlayan kaldı. Bakalım. Evet arkadaşlar. Buraya bakalım. Burada da evet. Tamam. Sistem çalışıyor arkadaşlar kusursuz. Delete işimiz de böyle. Son kısım detail kaldı. Ona da arkadaşlar hemen şimdi devam ediyoruz. Detail'de çok az iş var. Arkadaşlar şimdi bir de detail sayfamız var. Şurada resim gözüksün detaya basınca. Bu delete sayfasına geldim arkadaşlar. Şurayı kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Üçüncü bir kolon ekledim yani. Tamam. Çalıştırıyorum. Details diyorum. Şimdi resim geldi arkadaşlar. Tamam. Back to list. Şimdi arkadaşlar edit yok. Edit orada kaldıracağız bir. Yani index sayfasında edit'i kaldıracağız. Hemen yapalım. Index sayfamızda şurada bir edit yeri var. Şunu şöyle yorum yapın arkadaşlar. Çalıştıralım tekrar. Tamam. Edit yok arkadaşlar. Details var. Burada bir edit var. Bunu da kaldıralım hemen. Details'in içinde. Şöyle yapalım. Details klasörünün içinde. Şurada bir edit var. Bunu da bir yorum yapıyorum arkadaşlar. Şurada bir yanlış olmasın. Tamam. Tamam. Orada edit yok. Edit olay yok yani burada. Resimde edit olmaz. Back to list. İşte delete var. Tamam. Back to list. Şimdi son bir yer kaldı arkadaşlar. Bakın burada car rengiyle gözüküyor. Bu aynı araba olduğu için rengiyle bir arabayı ayırt edemeyiz. Plakasıyla ayırt ederiz. Index tarafında plakası gözüksün. 1. Details kısmında da plakası gözüksün. 2. Delete kısmında orada da plakası gözüksün. 3. Tamam, gözükme kısımlar, get kısımlar yani. Tamam, durduralım. Sırayla başlayalım. Index'e gel ilk.
Bakın şurada model picture path, tamam. Onun değeri olan kısım şurası arkadaşlar. Plate gelecek, tamam. Değer olarak. Car, yani araba nesnesinin belirteci plate, plaka, rengi değil. O tamam, o oldu. Kaydettik. Details'e geldim. Burada da yine şurada plate arkadaşlar. Kaydettim. Bir de delete'de en son galiba. Şurada plate kaydettim. Bir daha çalıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar denemelerimizi yapalım. Bakın plakası gözüktü. Details kısmında plakası gözüktü. Delete kısmında plakası gözüktü. Tamam arkadaşlar. Burada da plaka. Tamam, bu ideal oldu arkadaşlar. Yani hepsi bitti. Şu anda hiçbir şey kalmadı. Arkadaşlar bakın sadece bir detaylı diyeyim. Yani böyle custom, yani düzenlenmesi gereken sayfa, custom page, tamam. Yani düzenlenmesi gereken bir sayfa yaklaşık yani 4-5 saat falan alabiliyor arkadaşlar. Hele bir de detayı varsa alabiliyor. Ama normal diğer sayfalar eklemek çok kolay. Mesela brand'ı eklemiştik. Hemen mesela biz bir tane daha sayfa ekleyelim, hiç detayı olmayan. Yani mesela diyelim ki geldim controller'a, sağ tıkladım, add controller, MVC controller. Buradan mesela şey ekleyelim. Hiç detay olmayan bir şey ekleyelim. Car type ekleyelim mesela. Ekledim. Çalıştırıyorum hemen arkadaşlar. Artık bununla işim kalmadı bu arada. SQL'le kapattım. Çalıştırdım. Car types demiştik değil mi? Buradan car types geldik. Bakın hemen geldi zaten arkadaşlar. Yani edit, edit, işte delete, details hepsi var. İstediğinizi yaparsınız. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize bakın. Kolay gelsin.